Saman atıyordum içeri körükle. O anda bir alev çıktı. Elim yandı, saçlarım, kulağı falan yandı. İç, içeriye de sis çökünce çaresiz kaldım.
Selamun Aleyküm. İyi misiniz?
Aleykümselam bakanım.
Ben e, bunu duyunca arkadaşlarıma hemen talimat verdim. Dedim ki e, Sayın Bey kardeşimizin e, derdine derman olalım. Arkadaşlarımız da sekiz hayvan e, size e, temin etmişler. Ama bu sekiz hayvanın tabii iki tanesi de e, hediyeli. Yani e, bunlar gebe. Cumhurbaşkanımızın bize her zaman talimatı e, bir üreticinin dahi olsa herkesin derdiyle dertlenin, herkesin derdine de derman olmaya çalışın e, diyor. Biz kendisinden aldığımız ışık, kendisinin azmi ve çalışkanlığını e, sadece takip etmeye çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımıza dua edin, devletimize dua edin. Allah devletimize zeval vermesin. Sayın, Sayın Bey'le Z- Zehra teyzeden bir söz istiyorum yalnız. Bu yirmi beş dekar araziyi hiç boş bırakmayacağız. Cumhurbaşkanımız ne dedi? Ekilmedik bir karış toprak bırakmayın dedi. İnşallah siz de ekilmedik bir karış toprak bırakmayacak şekilde burada da hayvancılığın yanında e, günlük yem ihtiyacınız için de bu tarımı mutlaka yapın.
Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza hepsine de teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanımıza söylediği gibi herkese, bakanımıza, milletimize, devletimize teşekkür ederim.
Bakanımıza hepsine teşekkür ederim.
Askerimizi, milletimizi korusun.
Amin.
Bayrağımız inmesin, ezenimiz dinmesin. Bin şükür, bin şükür Türkiye ne güzel, ne mutlu şükür.